Mazlum, çabuk ol, evlenme teklifi alıyorum. Çabuk olun, çabuk çabuk çabuk, gözümü kapamanız lazım. Çok heyecanlı.
Abla video çekiyoruz.
Gel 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 gel. <laughs> Çiçekleri gel ver.
Evet. Ne ben, ben değil değil mi?
Tamam mı?
Açıyorum.
Evet.
Aç.
Evet.
Bir ben de ben de göreceğim.
Açıyorum.
Evet. Evet tamam.
Aa!
Bok da çıkardı.
O neydi kız?
Aa! Çiçek var ya.
Oo, o ne? Musluk şey mi?
Evet. Bence şey o ya, bant, siyah bant.
Siyah bant.
<laughs> Evet.
Seninle, aa bak bak mesaja bak. Seninle aynı evin kablolarını tamir edelim. Çok iyi be.
Ananı satayım. Anladı şu an, çok iyi.
Çok iyi, yemin ederim var ya, anladım bak. Zeki bir insanım, olağanüstü zekaya sahibim.
Mazlum daha
Bu aralar kendimi çok zorluyorum.
Ha?
parmağını uzat. Parmağını uzat.
Aynı evin kablolarını bağlamaya. Var mısın?
Evet, varım.
Açıyorum.
E, o biraz
Yoksa.
Mazlum, çabuk ol.